Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle çok farklı bir portföy incelemeye geldim. Öncelikle şunu sizlere söylemek istiyorum. Şu an inceleyeceğimiz portföyümüz diğer tanıtmış olduğumuz dairelerden, villalardan, yazlıklardan oldukça farklı. Şu anda ben sizleri restore yapılmış ve aynı zamanda alt katında dükkan bölümü de bulunan 120 metrekare genişliği olan ve avlulu olan eski bir köy evine getirdim. Eski diyorum çünkü yapımız şu an Didim Akköy Mahallesi'nde bulunan bir köy evi. Daha sonrasında içerisine restorasyonu yapılmış, tüm kullanım alanları aktif bir şekilde düzenlenmiş. Herhangi bir masraf etmeden kullanıma başlayabileceğiniz tek katlı, özellikle merdiven çekmek istemeyenler için ve şehir yaşantısından uzakta daha köy ortamında yaşamak isteyenler için tercih edilebilecek alternatiflerden bir tanesini bugün inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Öncelikle tek katlı bu avlulu köy evimizi incelemeden önce ben size bulunduğumuz lokasyondan biraz bilgi aktarmak istiyorum. Şu an köy içerisinde bulunuyoruz. Didim Akköy mahallesinde gördüğünüz gibi Arnavut kaldırımları olan ve kendine ait eski taş evleri bulunan oldukça otantik ve hiçbir şekilde değişikliğe uğramamış, doğal bir şekilde, orijinal bir şekilde sadeliğini koruyan güzel bir köy yaşantısının içerisindeyiz. Hatta şöyle biraz yakınlaştırmak istiyorum, belki gözükecektir. Karşı tarafta bulunan kahverengi tabelalardan gidebileceğiniz turistik gezi alanları oldukça yakın. Miletos, Doğanbey ve Pirene Antik Kenti'ne gördüğünüz gibi kahverengi tabelalar hemen karşımızda. Gidebileceğiniz ve gezi yapabileceğiniz tarihi ve turistik alanların oldukça fazla olduğu ve aynı zamanda köy yaşantısını doğal bir şekilde tadını çıkartabileceğiniz güzel ve kullanışlı bir noktadayız şu anda. Dilerseniz karşı tarafta bulunan tek katlı evimizin içerisine doğru yavaş yavaş geçiş yapalım. İç özelliklerinden de sizlere bahsetmek isteyeceğim. Yine en son teras bölümünde videomuzun kapanış alanında ise tekrardan bir özetleme bilgisi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle binamızın, tek katlı evimizin kullanım alanı bu şekilde. Sol taraftan itibaren hemen karşı taraftan çelik kapıdan girdikten sonra içeriği kullanabiliyoruz. Fakat burada bir bonus, bir özellik bizler için sunulmuş. Bu tabi daha önce evimizin eski halinde de mevcutta barındırmış olduğu ve daha sonralarında dükkan amaçlı kullanılan bölgesini sizlere göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi dükkan olarak kullanabileceğiniz bölüm, özellikle burayı satın aldıktan sonra, oturumuna başladıktan sonra burada hemen şöyle göstereyim. Karşı taraftaki gibi bir manav dükkanı, hemen karşıdaki gibi bir belki bakkal yapabilirsiniz. Belki burada doğal ürünler satılması için bir dükkan oluşturabilirsiniz. Burası daha öncesinde de tabii düşünülürse eğer bir kafe gibi, bir bar gibi de kullanılmakta. Bunlar için de çalışmalarınızı başlatabilirsiniz. Alt katı bunları istemezseniz bile depo amaçlı kullanabileceğiniz kendine ait bir Yaklaşık 55 metrekare büyüklüğünde bir dükkan kullanım alanı burada söz konusu. Tabii yola sıfır olduğumuz için burada yapabileceğiniz işleri düşünmek komple size ait. İstediğiniz gibi burada planlarınızı, projelerinizi tasarlayıp burada kullanıma, faaliyete geçirebilirsiniz. Öncelikle dükkan alanı içerisine şöyle bir bakacak olursak, tabii tek katlı bu evimiz komple restore edildi. Hem iç cephe hem dış cephe olarak. Şu an içerisi bahsettiğim gibi yaklaşık 50-55 metrekare büyüklüğünde. Karşı tarafta zemin çalışmalarımız granit böyle seramikler kullanılmış. Yine üst tarafta baktığımızda ise spot aydınlatmalar, led aydınlatmalar ve bundan daha önemlisi ise karşı tarafta camekan bölümünüz açık bir şekilde. Şöyle gösterelim. Ben özellikle sağ tarafını açmak istedim farkını anlayabilmeniz için. Sol tarafı kapalı konumda tuttuğunuzda bir gölge alan sizlere sunuyor. Karartma camı olduğu için sağ tarafı açtığınızda da gördüğünüz gibi dış aydınlığı daha net anlayabiliyorsunuz. Tabii dükkan haline çevirdikten sonra burada değişik dekorlar, değişik dizaynlar gerçekleştirebilirsiniz. Şu an en sade haliyle bırakılmış. Sizin yapacağınız yer projenize, dekorunuza göre burada çok kolay bir şekilde değişiklikler yapılabilir. Hemen köşe tarafı ise bir lavabo ve tuvalet alanı için düşünülmüş. Tabii bunların da yerlerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Ön tarafa çıktığımızda ise şöyle bir geniş veranda alanımız burada söz konusu. Karşı tarafta özellikle ben dışarıyı daha çok göstermek istiyorum size ki bulunduğumuz yerin doğal güzelliklerini daha net anlayabilelim diye. Evet, dış cepheye baktığımızda ise yine güzel, zamanına uygun bir şekilde taş döşemeler burada, koyu renkli taş döşemeler düşünülmüş. Pencerelerimiz PVC çift cam pimapenler, yine kendine ait sinekliği bulunan pencereler burada aktif olarak kullanılmakta. Kapımız çelik kapı. Hemen girişten itibaren geniş bir hol alanı bizleri karşılıyor. Burada tabii yatak odaları ve salon bölümüne, evet, çok fazla dışarıdan gürültü gelmemesi açısından çelik kapımızı kapattım. Buradan odalara, banyo bölümüne ve arka bahçe bölümü özellikle, birazdan onu size kendi giriş tarafını da göstereceğim. Çok kolay bir şekilde bu hol üzerinden dağıtım sağlanabiliyor. Yatak odalarından birincisiyle başlayacak olursak burada tabii köy evi dedik, kendine ait 302 metrekare arsası içerisinde bulunan ve iç metrekaresi yaklaşık 120 metrekare civarında olan ve belki daha da büyüktür. Ben şu an bunları göz kararı söylüyorum. Bundan dolayı olmasından ötürü içeride kullanılan alanlar oldukça geniş. Şu an gördüğünüz gibi geniş pencere alanları, içeride kullanabileceğimiz yaklaşık 30 metrekarelik veya daha büyük, tahmin ediyorum 30-35 arasında var bu oda. Oldukça geniş bir burada yatak odası kullanımı var. Ben tabii yatak odası diyorum fakat burası istenilirse ikinci bir gündelik olarak kullanılmakta olan oturma odası olarak da kullanılabilir. Toplamda iki tane yatak odası inceleyeceğiz ve salon mutfak bölümlerini inceleyeceğiz.
Bu yatak odamızı tamamladıktan sonra tekrar antre bölümüne çıkalım ve buradan salon mutfak bölümüne doğru bakalım. Salon mutfak tezgahımız hemen karşı köşede konumlandırılmış. Tabi A'dan Z'ye her şey düşünülmüş. Günümüz şartlarına göre kullanacak olduğunuz set üstü ocağınız ya da mikrodalga fırınlarınız, gördüğünüz gibi aspiratör alanınız, bulaşık makinesi ve buzdolabı alanınız günümüz şartlarına göre ihtiyaç duyulan haliyle mutfak dolapları restore edilmiş. Eski bırakılmamış. Bu da güzel bir avantajı bizlere sunuyor. Salon bölümüne baktığımızda ise salona bu sefer geçtiğimizde açıkçası şöyle diyebilirim. Mimari o kadar mantıklı çalışılmış ki gündelik olarak salonda oturduğunuzda, televizyonunuzu izlediğinizde dışarıdan, sokaktan bağımsız bir şekilde, çünkü pencereleriniz artık kendi arsanıza bakmış oluyor. Bu çok önemli. Hatta yan taraftaki yol direkt bizim sokaktan geldiğimizde bahçe kapısını açarak bahçemize, avlumuza geçebileceğimiz alanı gösteriyor. Ben şimdi birazdan size orayı da göstereceğim. Buranın kullanım alanını, mantığını bu şekilde daha net anlatmış olabilirim size. Salonda oturduğunuzda dışarıdan hiçbir şekilde görüntünüz olmadan veya dışarıdan hiçbir şekilde sesin gelmemesi düşünülerek burada tamamıyla kafanızı dinleyebileceğiniz, istirahat edebileceğiniz ve burada kendinize ait bahçe bölümü var. Burası tabii sürpriz. <laughs> Burayı daha sonra göstereceğim. Evet, salon bölümünüzü bitirdikten sonra ikinci yatak odasını sizlere göstermek istiyorum. Çünkü ikinci yatak odamızda oturma odası veya yatak odası yaptığınızda oldukça büyük olacaktır. Şöyle gösterelim. Burası da yaklaşık yine 35 metrekare civarında, belki 40 metrekareye yakın. Bu odamız biraz daha geniş. Baktığımızda büyük bir kullanım alanı burada yer almakta. Hatta şöyle incelediğimizde spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız, yine PVC camlarımız, Amerikan kapılarımız, her şey günümüz şartlarına göre, günümüz ihtiyaçlarına göre komple restore edilmiş. Evet, şimdi burayı tamamladık. Balkon bölümüne, düzeltiyorum, banyo bölümüne gelecek olursak hemen odadan çıktıktan sonra sağ tarafa döndüğümüzde ise ortak kullanım alanlı banyomuz burada yer alıyor. Girişten itibaren karşı tarafta bir klozetimiz. Sağ tarafa döndüğümüzde tam şu bölümde bir lavabo çalışması burada yapılacak. Lavabosu takılacak. Onun haricinde kalan bölümde ise geniş bir duş alanı sizlere sunulmuş. Hatta kabin de yapılmamış. Bu şekilde gösterelim. Burada duş alanınız yer alıyor. Yine mazgallarımız alt tarafta. Burada isterseniz geniş bir duş alanı oluşturma şansımız var. Veya kabinle de kapatılabilir veya yarım bir camla kapatılabilir. Banyomuz da oldukça kullanışlı ki zaten 2+1 bir bahçeli tek kat eve göre oldukça mantıklı bir dizayn, evin içerisindeki dizayn oldukça güzel. Şimdi ben sizleri tekrar dışarı çıkartacağım çünkü sokaktan itibaren direkt bahçemize geçebileceğimiz giriş kısmını sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii kalktığımızda kapımızdan çıktığında şöyle güzel bir doğa görüntüsü, otantik bir köy manzarası da bizleri karşılıyor olacak.
Evet, şimdi tekrar sokak hizasına indim ve hemen sağ tarafa doğru dönüyorum. Ve karşı tarafta müstakil bir şekilde, tabii burası da bize ait kapı kullanım alanı olarak. Karşı tarafta bulunan kapıyı açtıktan sonra, ben şu an arkasından kilitli olduğu için açamayacağım, size gösteremeyeceğim. Buradan yan tarafa ait olan kişinin kullanım alanı, buradan sizin bahçe alanınızın kullanım alanına erişiminiz mümkün. Tabii buraya da çıkmışken özellikle dışarıdan da görüntüsünü sizlere şöyle sunmak istiyorum. Gördüğünüz gibi siyah renkli. Bunlar şöyle gösterelim. Sesten de daha net anlayabileceğiniz üzere bunların hepsi doğal taş kullanılmış. Hem sağlık açısından avantajlı hem uzun süreli kullanım açısından oldukça avantajlı. Burada şunu da örneklemem gerekirse hemen sağ tarafta şöyle gösterelim. Her hafta kurulmakta olan, hatta görüyorsunuz karşı tarafta bir zeytin satan ablamızın tezgahı burada yer almakta. Hemen onun bulunduğu bölümde tabelanın, şöyle gösterelim. Tabelanın bitim noktasından itibaren semt pazarınız burada kuruluyor. Haftalık mutfak alışverişlerinizi buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii biraz daha ilerlediğinizde ise süpermarketler karşınıza çıkmış oluyor. Tek katlı evimizin dış cephe olarak görüntülerini sık sık size göstermeyi istiyorum. Çünkü bulunduğumuz köy oldukça güzel ve doğal özellikleri mevcutta barındıran, kendine ait güzel içerisinde birkaç tane bakkal, alışveriş yapabilmeniz için bakkal bölümleri var. Hemen ileride jandarma karakolumuz var. <clears throat> Kendine ait köy kahveleri var. İçeride zaten sürekli bir traktör göreceksiniz. Tarımla uğraşan insanların traktörlerini, buradaki yeşil alanları, tarla bölümlerini oldukça rahat bir şekilde gözlemleyebileceksiniz. Burada sadece yürüyerek bile zamanı çok keyifli bir şekilde geçireceğinizi düşünüyorum. Oldukça keyif alacağınız sessiz, sakin ve doğal bir köy yaşantısı için böyle bir yeri düşünmenizi öneririm. Evet, şimdi bahçe bölümüne çıktık. Burada özellikle geniş bir bahçe alanı kullanımından bahsetmiştik. Sürpriz kısmı burası demiştik. Şimdi çıktığımızda gördüğünüz gibi bahçelerin kuru ot temizlik işlemleri tamamlanmış. Ben hatta şöyle tekrar köşe bölüme gelip sizlere sunmak istiyorum. Tam köşe alanından itibaren karşı tarafta gölgelik alanda masa sandalyenizi atıp oturabilmeniz için düşünülmüş olan bölüm taş bir şekilde bırakılmış. Geri kalan bölümde ise burası toprak bir bahçe alanı. Burayı tabii güzelleştirmek, kendinize göre ağaçlandırmak veya yeşilçim, komple yeşilçim serebilirsiniz. Bu size kalmış, sizin hayal dünyanıza göre, keyiflerinize göre burada istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Yine sol tarafta özellikle ben şu görüntüyü çok seviyorum. Eski bir taş duvarın üstüne kireç vurulduğunda şöyle gösterelim. Hem biliyorsunuz nasıl desem onu size, böcekler için, solucanlar, akrepler vesaire için oldukça temiz gözüküyor ve uzaktan baktığınızda daha böyle bir ambiyansı hoş geliyor. Bu tabii benim düşüncem. Siz de bu tarz şeyler seviyorsanız umarım benden daha iyi fikirler aklınıza geliyordur. Evet, şimdi Bahçeyi tamamladıktan sonra burada masamızı, sandalyemizi oluşturup, hatta benim aklıma burada da şöyle bir fikir geldi. Buraya komple bir çardak yaptığınızda, üzerine bir tente yaptığınızda ve buraya bir asma diktiğinizde oldukça güzel bir şekilde burada hem üzümlerinizi toplayabilir, hem burada gölge alanda serin bir şekilde oturabilir, hem de şu an gördüğünüz gibi araba sesi yok. Hatta Ağustos böceklerinin sesini ben duyuyorum. Umarım mikrofonuma geliyordur. Ama tabii yaka mikrofonu kullandığımdan dolayı dış sesler pek alamayacaksınız. Şu an güzel bir cırcır böceğinin sesini burada duyabiliyorsunuz. Aynı zamanda kuş sesleri burada yer alıyor. Herhangi bir şekilde kalabalık, gürültü, araç sesi, insan sesi pek fazla yok. Burası sakinlik için tercih edilecek bir yer zaten. Bunu en başında söylemiştik. Sakinlik arayanların nokta atışı adresi burasıdır diyebilirim. Bunu çok rahat bir şekilde söylememiz mümkün. Evet, bahçe bölümünü, avlu bölümünü tamamladıktan sonra şimdi dilerseniz üst kattaki, özellikle eski tabirle söyleyelim, köy evlerinde bulunan çatılara dam denilirdi. Şu an aslında evin damını sizlere gösteriyorum. Buradan tabii üst kata çıktığımızda üst katımız aslında bir açık teras. Evet, 120 metrekareyi net bir şekilde böyle bence daha iyi göreceksiniz. Çünkü geniş bir tentenin altında bırakılmış olan geniş bir alanımız var. Burada tabii özellikle gördüğünüz gibi zifli kağıt çalışması buralarda, membran çalışması yapıldığından dolayı herhangi bir şekilde nasıl diyelim size akıntı alma durumu söz konusu değil. Bunlar daha öncesinde düşünülmüş. Yine tentemiz oluştururken çelik profilleri ve profillerin sıklığını şöyle daha net anlayabilirsiniz. Sağlam bir şekilde buraya tente bir çatı yapılmış. Bunda da değişiklik yapabilme şansınız istenilirse daha sonrasında üst kata da bir tane oda veya zaten burası bir gölge alan oluşturulmuş. Hemen alt taraftan çekebileceğiniz bir su tesisatı sayesinde burada küçük bir lavabo, bir barbekü alanı gibi akla gelen birçok kriterler olacaktır. Burada kendinize göre, keyfinize göre istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Otantik görüntülerden birkaç tane daha sizlere göstermek istiyorum. Mesela karşı tarafta bulunan köy evimizin ilk hali, şöyle gösterelim. Hemen yanında eski bir camimiz burada yer alıyor. Yine sokak hizasına çıktığımızda burada çünkü birçok ev taş ev olarak yapılmış. Tabii bazıları daha sonrasında güncel şartlara göre restoreleri edilmiş. Mesela şöyle baktığımızda hemen burada dış cephesi restore edilmiş olan evlerimiz yer alıyor. Karşı tarafta daha yeni bir şekilde yapılmış evlerimiz burada yer alıyor. Hemen evimizin önünden devam eden Arnavut kaldırımlı yolumuzu şöyle gösterelim. Burada tabii bir diğer husus, aslında bir güzel özelliğimiz daha var. Eve En yakın konumda bir kütüphane burada yer alıyor. Belediyeye ait olarak kullanılmakta olan, hatta şöyle gösterelim, oranın da restoresi yapıldı. Karşı tarafta bulunan mavi kapıları tabii merak etmiş olabilirsiniz. Biz bahçeden çıktık ve iki tane daha kapı açıldı. Bu neresi diye merak etmiş olabilirsiniz. Orayı sanıyorum aktarmayı es geçtik. Karşı taraftaki bulunan iki kapı hemen binaya ait olan kütüphane alanının kullanımına ait. Orası tabii ki artık o sınırdan itibaren bizim kendi arsamız olduğu için bir kullanım veya geçiş alanı söz konusu değil. Arka taraftaki görüntümüz ise bu şekilde, gördüğünüz gibi bütün evler kendine ait bir avlu alanı, kullanım alanı, bahçe alanı burada yer alıyor. Burada özellikle tabii hemen şu karşı bacadan da anlayacağınız üzere kış aylarında güzel bir şekilde burada soba keyfinde çıkartabilirsiniz. Veya dışarıya istenirse tam köşe konuma mesela benim aklıma gelen bir ocak çalışması, burada tandır çalışması yapabilirsiniz. Hemen karşıda mesela gösterelim. Yine kireç boya ile boyanmış olan bir yürüyüş alanımız. Hemen karşıda yine bir köy kahvemiz yer alıyor. Burada yürüyerek sadece kısa bir şekilde köy içinde yürümeniz bile size burada huzuru hissettirecektir. Çünkü bahsettiğim gibi videonun başında da söz etmiştim. Özellikle dış tarafı ben size göstermek istiyorum demiştim. Gördüğünüz gibi gözümüzün alabildiği dört tarafımızda yeşil alan gören, şöyle gösterelim ağaçlardan, bulunduğumuz manzaradan özellikle hızlı hızlı anlatmak istiyorum sizlere. Her tarafta yeşile hakim olabildiğimiz bir noktadayız. Oksijen açısından, temiz hava açısından oldukça temiz bir noktadayız, ferah bir noktadayız ve aynı zamanda çok fazla insan kalabalığına yakın değiliz. Daha sessiz, sakin bir bölgede burada yaşamak sizler için de uygun olacaktır. Ve şu an bulunduğumuz konumdan artık kısa kısa birkaç daha bilgi aktararak videomuzun kapanışını yapmak istiyorum. Şu an bulunduğumuz bölümden, Didim Akköy'den gidebileceğiniz tarihi şehirler oldukça yakın demiştik. Buradan Doğanbey köyüne çok rahat bir şekilde arabanızla yaklaşık 15-20 dakika içerisinde gidebilirsiniz. Karina sahiline buradan çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Taşburun Orman Kampı'na, Dilek Yarımadası'na gibi birçok burada zaten harita üzerinden lokalizasyondan incelediğinizde birçok nokta çıkacaktır. Bunlarla alakalı detaylı soruları yine bizlere de sorabilirsiniz. Aynı zamanda bulunduğumuz merkezi noktalara ve Kuşadası'na sahiline yaklaşık şu anda 50 kilometrelik mesafedeyiz. Arabayla 1 saatlik mesafe olarak söyleyebilirim. Didim'in merkezine arabayla yaklaşık 10 dakikalık, 15 dakikalık bir mesafedeyiz. Buradan tabii denizlere gitmek isterseniz birçok yerde girilebilir plajlar yer alıyor. İsterseniz Altınkum sahilini, isterseniz Sağtur plajını, isterseniz Taşburun Orman Kampı'nı burada tercih edebilirsiniz. Buradan özellikle Kuşadası tarafına geçtiğiniz takdirden itibaren ise Dilek Yarımadası'ndaki özellikle o milli parka kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü özellikle bu da artık emlak konusunun biraz dışında olacak ama turizm ve gezi alanı tanıtır gibi oldu biraz. Oradaki yabani hayvanları çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Domuzlar, tilkiler gibi.
Dilek Yarımadası içerisinde yabani diyorum. Bunlar çünkü genellikle pek evlerde rastlayamayacağımız veya sokaklarda rastlayamayacağımız manzaralar. Tabii bu hayvanlar biraz evcilleştirildiği için, oraya giden her misafir bunlara yiyecek ikram ettiği için bu hayvanlarla da hoş vakit geçirip Instagram'da güzel paylaşımlar, fotoğraf çekerek güzel paylaşımlar yapabilirsiniz. Evet, özetlememiz gerekirse bugün ben sizlere doğal bir köy yaşantısı içerisinde 2+1, 120 metrekare genişliğinde bahçeli ve avlulu bir köy evi tanıtmaya çalıştım. Elimden geldiğince size güzel şeyler ve gördüklerimi aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bunlarla alakalı tüm sorularınızı bana iletebilirsiniz. Aşağıda yazan cep telefonu numaralarından arayarak bizlere bildirirsiniz. Burasının satış rakamı için gelecek olursak şu an Temmuz ayı itibariyle geçerli olan fiyatımız 6.850.000 TL. Bununla alakalı tabii ileriki tarihlerde bu video karşınıza düşmüş olursa muhtemelen güncellik durumunu sormanızı öneririm. Bununla alakalı tekrardan bizlerin aşağıda yazan telefon numaralarından arayarak bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Evet, benim sizlere bugünkü anlatacak olduğum bilgiler bunlardı. Anlatmak istediğim konular bunlardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizin de bu şekilde satmak veya kiralamaya vermeyi düşündüğünüz tüm gayrimenkullerinizle alakalı bu tarz içerikler hazırlayıp satış sürecine katkıda bulunmamızı isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Tüm Didim veya çevresi Kuşadası, İzmir, Bodrum, Fethiye ve İstanbul olmak üzere tüm yerlerinizle ilgili de isterseniz böyle birlikte içerikler hazırlayabiliriz. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Videomuzun son bölümüne geldik. Bir sonraki videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.